Her kim cuma gecesi 2 rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha, 15 İzâ Zülzile. Kim bunu okursa emmenehullah min azâbil kabir. Allah onu kabir azabından kesinlikle kurtarır. Evet, cuma gecesi. Cumaya mahsus. Ama o kadar kaynakları var ki İmam Vasıtilerden, İmam Silefilerden, İmam Suyutilerden, Ali el-Muttakiler, o kadar kaynağı var. Dikkat! Her kim cuma gecesi 2 rekat kılarsa, bu rivayette akşamdan sonra demiyor, gece de olur. Ama diğer rivayette akşamdan sonra diyor. İki rivayeti cem etmek için akşamdan sonra. Yani hıfzı iman namazında da bu eklenebilir. Her kim, bu cumaya mahsus. Öbürü her gece. Cuma gecesi akşam namazından sonra veya herhangi bir vakitte. Ama İsbahani de akşamdan sonra almış. 2 rekat kılarsa her rekatta bir Fatiha, 15 İzâ Zülzile. Bunu o kadar kaynakta gördüm ki en az 15-20 kaynakta gördüm. 15 kere Zilzal Suresi. İzâ zülziletil erdu zilzâleha. 15 birinci rekat, 15 başka bir şey yok. Kulü vallahi yok, bir şey yok. Kim bunu okursa emmenehullah min azâbil kabir. Allah onu kabir azabından kesinlikle kurtarır. 2. Hevven aleyhi sekerat mevt. Ölüm sarhoşluğunu kolaylaştırır. Hiç şiddet çekmeden ölür. Ve 5. Yessera lehul cevaz ale sırat yevmele. Kıyamet günü sırattan geçişini kolay eder. Zaten sırattan kolay geçtiğin zaman nereye gidiyorsun? Cennete gidiyorsun. Bu namazın o kadar kaynağını gördüm ki diyorum sana, ha bu da dergide 24. sayfada bütün kaynakları vermişim. Büyük muhaddisler almış bunu. Hepsi almış. İsmail İsbahani de almış. Tergib-ü Terhib sahibi. Dolayısıyla her cuma gecesi bu namaz var. Bunu da kılmak lazım. Ya ömründe bir kere bile kılan ehlinden yazılır kardeşim ya. Gaflet etmeyelim. Allah gafletten ve gafillerden uzak eylesin. Gafletten muhafaza eylesin. Amin diyen dillerinizi nar cehennemden azat eylesin.
Zilzal Suresi hakkında bazı hadisi şerifler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim bir gecede Zilzal Suresini okursa, Kur'an'ın yarısını okumuş gibi olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İzâ Zülzile, Zilzal Suresi, Kur'an-ı Kerim'in yarısına denktir. Kul huvallahu ehad, İhlas Suresi ise Kur'an-ı Kerim'in 1/3'üne denktir. Kul ya eyyühel kafirun suresi de Kur'an-ı Kerim'in 1/4'üne denktir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zilzal suresindeki arz o gün Rabbinin ona vahyetmesiyle haberlerini anlatır mealindeki ayeti okudu ve arzın anlatacağı haberler nelerdir biliyor musunuz diye sordu. Ashab-ı ikram, Allah ve Resulü bilir diye cevap verdiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Bu haber kadın ve erkek her kulun arz üzerinde işlemiş oldukları amellere şahitlik etmesidir. Her kul için arz şu ayda, şu günde, şu şu işi yaptı diyecektir. Zilzal suresinin bazı faziletleri. Her kim cuma gecesi, yani perşembeyi cumaya bağlayan gece 2 rekat namaz kılar ve bu namazın her iki rekatında da Fatiha'nın ardından 15 kere Zilzal suresini okursa, Allahu Teala onu kabir azabından ve kıyamet sıkıntılarından emin kılar. Bu sureyi 41 kere okuyan düşmanını helak eder. Bir kişi Zilzal suresini namaz içerisinde okumayı adet haline getirirse, Allahu Teala o kimseye dünya servetini ihsan edeceği gibi korktuklarından da emin ve uzak kılar.
Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha yevmeizin tuhaddisu akhbâraha bi enne rabbeke evhâ leha yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum femen ya'mel mithqâle zerretin hayran yarah ve men ya'mel mithqâle zerretin şerran yarah.